Selamlar. Samsung'un alttan donduruculu yeni buzdolabı modellerinden RB50 modelini tanıtacağım. 76 cm genişliğe, 192 cm yüksekliğe ve 71 cm derinliğe sahip olan model, ekstra geniş iç haznesi ile dikkat çekiyor. Yıllık 305 kW enerji tüketen buzdolabı, 35 desibel ses seviyesine sahip. Bu denli düşük enerji sınıfına sahip olmasının en önemli sebebi, dijital inverter motora sahip olması. Geçen seneki modele nazaran ekstra geniş ve daha az enerji harcaması ile dikkat çeken RB50 modeli, yapay zeka enerji modu ile enerji kullanımınızı azaltmaya imkan tanır. Tahmini elektrik faturanız önceden ayarlanmış hedefinize geldiğinde, size enerji tasarruf seçeneği sunar. Bu tasarruf seçeneğinde, kompresör hızı ve buz çözme döngüsü optimize edilir. Samsung buzdolabı modellerinin en büyük avantajı, Space Max teknolojisine sahip olması. Bu teknoloji sayesinde buzdolabının yüksek verimli yalıtım duvarları çok daha ince hale getirilir. Böylece buzdolabının genişliği artırılmadan iç kısımda daha fazla hacim yaratılır. Buzdolabının yan duvarlarının suni deri ile kaplı olması, mükemmel bir ısı yalıtımı sağlar ve dolabın daha az enerji harcamasına olanak tanır. Wi-Fi özelliğine sahip olan bu dolapta, SmartThings Home uygulamasını indirerek, akıllı ve kolay bakım imkanına kavuşabilirsiniz. Bu uygulama, gerçek zamanlı uyarılarda bulunur. Buzdolabının parçalarının değiştirilmesi gerektiğinde veya sorun tespit edildiğinde, sizi otomatik olarak bilgilendirir ve çözüm önerileri sunar. Wi-Fi özelliği sayesinde ışık parlamasının da önüne geçebilirsiniz. Nazik ayarlama modu ile iç aydınlatmanın parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Gece ışığı modunda ise, parlaklığı, gündüz ve gece olmasına göre ayarlayabilirsiniz. No Frost teknolojisi, sabit bir sıcaklığı korumak için hava sirkülasyonunu artırarak buz birikmesini önler. Ayrıca, hedef sıcaklığa çok daha hızlı ulaştırır. Soğutma sistemine daha az yük bindirir. Böylece daha uzun ömürlü olur. Bu modelin, hızlı soğutma ve hızlı dondurma moduna sahip olduğunu belirtelim. Kademeli katlanabilir raf, uzun şişeleri ve kapları saklayabilmeniz için içeri ve dışarı kayar. Ayrıca, çok katmanlı bir pasta veya yüksek tencere gibi büyük ve hacimli eşyalara yer açmak için kolayca ikiye katlanabilir. RB50 modelinin kapı yönü değiştirilebilir. Dijital inverter kompresör, soğutma talebine göre hızını otomatik olarak ayarlar. Bu nedenle sessizdir, gücü verimli kullanır ve uzun süre çalışmaya devam eder. Samsung, bu kompresör için 20 yıl garanti sunmakta. Koku giderici filtresi sayesinde içeride biriken ağır kokular ortadan kaldırılır. Taşınabilir manuel buz yapıcının bulunması da önemli bir avantaj. Bu buzdolabının kapı alarmı da bulunuyor. R610A soğutucu akışkan gaza sahip olması sayesinde de verimli bir soğutma performansı elde edebilirsiniz. Sonuç olarak, geniş bir alttan donduruculu bir buzdolabı istiyorsanız, 2024 yılında çıkmış olan RB50 modeli en doğru tercih olacaktır. Sizlerden de bu model için yorum bekliyorum.